Değerli konuklarımız, şimdi sizlere hitap etmek üzere programımıza ev sahipliği yapıp katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ederim. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Değerli öğretmenlerimiz, eğitim, öğretim camiamızın çok kıymetli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Davetimize icabet ederek muhabbet soframızı şereflendirdiğiniz için her birinize ayrı ayrı şahsım, eşim, milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Vatanımızın dört bir köşesinden, seksen bir vilayetimizin tamamından gelen siz öğretmenlerimizle beraber olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne, milletin evine hoş geldiniz. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nün tüm öğretmenlerimize, ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Sizlerin nezdinde ülkemizdeki tüm öğretmenlerimize şahsım, eşim ve milletim adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu vesileyle İstiklal Caddesi'ndeki kalleş saldırıda şehit olan Arzu Özsoy ile Karkamış'ta şehit edilen Ayşenur Alkan başta olmak üzere teröre kurban verdiğimiz tüm öğretmenlerimizi rahmetle yad ediyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Rabbim şehitlerimizin mekanlarını cennet, makamlarını âli eylesin. Vatanına ve milletine hayırlı nesiller yetiştirmek uğruna canlarını feda eden öğretmenlerimizin aziz hatıralarına sahip çıkmayı görev addediyoruz. Bizim varlık sebebimiz öğretmenlerimizdir. Biz öğretmenlerimizle var olduk, bugünlere geldik. Eğer Cumhurbaşkanı olduysak bunun tohumlamasını yapan öğretmenlerimizdir. Ve biz onlarla buralara tırmandık. Durup dururken olmadı.
Bir hocama öğrencisinin mektubundaki giriş cümlesi çok önemliydi. Varlık sebebim muhterem hocam. İşte burası çok önemli. Bugün Hatıra Ormanı içerisinde açılışı yapılan Şehitler Anıtı ve abidesini öğretmenlerimize şükran borcumuzun mütevazi bir ifadesi olarak görüyorum. Sergiledikleri fedakarlıklarla milli eğitim tarihimize adlarını şanla, şerefle yazdıran yüz doksan iki kahramanın hiçbirinin unutulmasına izin vermeyeceğiz. Aynı şekilde öğretmenlerimizin canına kasteden alçaklara döktükleri her damla kanın hesabını misliyle sormaya devam edeceğiz. Silahlı kuvvetlerimiz Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyine düzenledikleri hava harekatlarıyla saldırıların planlandığı ve gerçekleştirildiği terör yuvalarını darmadağın ediyorlar. Şu anda parlamentomuzda bundan rahatsız olan maalesef neydi belirsiz birileri var. Bundan rahatsızlar. Niye rahatsızlar? Milli İstihbarat, Silahlı Kuvvetler, Polis Teşkilatı niye kalkıp da bu insanlarla uğraşıyormuş? Evet. Nerede bir terörist varsa bu milletin güvenlik teşkilatı polisiyle, askeriyle, güvenlik güçleriyle orada olacak. Bunu bugün söylemiyoruz. Gabar'da da olacağız, Cudi'de de olacağız, Tendürek'te de olacağız. Velhasıl nerede varsa orada olacağız. Bizim öğretmenimize eli kalkanın, evet, biz her şeyini darmadağın ederiz. Bu bundan sonra da böyle gidecek. Ülkemize yönelik terör tehdidi tamamen sona erene kadar sınırlarımız içinde ve dışında bu mücadelemizi kesintisiz sürdüreceğiz. Evlatlarımızı yedi yüz seksen bin kilometre karenin hiçbir karışında terörün olmadığı, terör tehdidinin bulunmadığı bir Türkiye'de yaşatmakta kararlıyız. Rabbim kahraman güvenlik güçlerimizin yardımcısı olsun diyorum. Yine bu anlamlı günde Bu gün münasebetiyle uzun yıllar ülkemize aşkla hizmet etmiş emekli öğretmenlerimize de sağlıklı, bereketli ömürler diliyorum. Şahsım adına üzerimde emeği olan tüm öğretmenlerime, şu anda ebediyete irtihal etmiş tüm öğretmenlerime ve hayatta olanların tek tek ellerinden öpüyor, hocalarımın da cennetiyle, cemaliyle Rabbim şereflendirsin diyorum. Kıymetli misafirler, Anadolu'nun kutup yıldızlarından Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri madde karanlığı akıl nuru ile, cehalet karanlığı ilim nuru ile, nefis karanlığı marifet nuru ile, gönül karanlığı da aşk nuru ile aydınlanır diyor. Gönül dünyamızı, akıl dünyamızı, ruh dünyamızı aydınlatanların başında hiç şüphesiz öğretmenlerimiz gelir. Bizim kültürümüzde öğretmen sadece bilgi aktaran değildir. Öğretmen bir kuyumcu titizliğinde öğrencisinin içindeki o cevheri işleyen, öğrencisine değer katan, kendisine emanet edilen o körpe dimaları en güzel şekilde yetiştiren, terbiye eden bir gönül işçisidir. Bilgisiyle beraber tecrübesi ve irfanıyla da çocuklarımızı geleceğe hazırlayan öğretmen aynı zamanda örnek alınacak, izinden gidilecek, tuttuğu ışıkta yürünecek bir rol modeldir. Bu hakikati merhum bir hocamız öğretmen olmak bir cana dokunmak ifadesiyle dile getiriyor. Nitekim hepimizin hayatında kendisine örnek aldığı, tavsiyeleriyle ufkunu açan, sıkıntılı günlerinde elinden tutan, zorluklar karşısında yüreklendiren, asla unutamadığı bir öğretmeni muhakkak vardır. Birçoğumuz öğretmenlerimiz sayesinde ülkeye, millete hizmet etmeyi, fedakarlığı, sabrı, tahammülü öğrendik. Bu vasıflarıyla öğretmenlerimiz eğitim öğretim sistemimizin temel yapı taşları olma yanında karakterimizin de mimarlarıdır.
Anaokuluyla birlikte on üç yıl boyunca sabırla emek vererek evlatlarımızı üniversite kapısına veya hayata atılma safhasına getiren, öğretmeni dışlayan bir sistemin başarılı olma şansı yoktur. Türkiye bizden önce bunun sancısını derinden yaşamış bir ülkedir. Milletin emanetini yüklendiğimiz günden itibaren eğitimi daima ilk sıraya yerleştirdik. Türkiye büyüdükçe, Türkiye'nin şartları ve imkanları çoğaldıkça bunu her şeyden önce öğretmenlerimize yansıtmayı görev bildik. Son yirmi yıldır öğretmenlerimizin görevlerini gönül huzuruyla yapabilmeleri için tarihi nitelikte pek çok adımlar attık. Ülkemizin seksen bir vilayetine anaokuluyla, ilkokuluyla, ortaokuluyla, lisesiyle, üniversitesiyle her seviyede çok sayıda eğitim kurumu kazandırdık. Derslik sayımızı ikiye katlayarak ülkemizin uzun yıllardır kanayan en büyük yarası olan kalabalık sınıf meselesini çözüme kavuşturduk. Ben yetmiş beş kişilik sınıfta okudum. Ve yine öyle hatırlıyorum ki yüz yirmi kişilik sınıfların olduğu okullarımız vardı. Ama şimdi sayı yirminin altına indi. E bu durup dururken olmadı. Bu bir azmin, bir gayretin neticesinde oldu. Bizim çektiğimiz çileyi bu nesil çekmesin istedik. İstedik ki bu yavrularımız en ideal şekilde yetişsin ve öğretmen başına düşen öğrenci sayısını ilk öğretimde yirmi sekizden on beşe, orta öğretimde on sekizden on üçe indirdik. Okullarımızı bakımsızlıktan kurtararak spor salonundan kütüphanesine, laboratuvarından akıllı tahtasına kadar her alanda en modern imkanlarla donattık. Eğitimin altyapısını bu derece büyütürken elbette eğitimin vazgeçilmez unsuru öğretmenlerimizi de ihmal etmedik. Bugüne kadar toplam yedi yüz elli bin yeni öğretmen ataması yaparak eğitim ordumuzu güçlendirdik. Bir başka ifadeyle halen görev başındaki yüz öğretmenden yetmiş beşinin atamasını biz yaptık. Her yıl olduğu gibi bu yılda bütçede aslan payını eğitime ayırdık. yirmi yıl önce eğitime ayrılan bütçe yalnızca yedi buçuk milyar liraydı.
Yüksek öğrenim dahil eğitime ayrılan bütçeyi üç yüz dört milyar liraya çıkardık. Nereden nereye? Halihazırda görüşmeleri devam eden önümüzdeki yıl için eğitim bütçemizi altı yüz elli bir milyar lira olarak belirledik. İnşallah önümüzdeki dönemde de eğitim alanında ihtiyaçlara ve beklentilere uygun şekilde gereken adımları atmayı sürdüreceğiz. Saygıdeğer öğretmenlerim, eğitim öğretim idareyi maslahatçılıkla, yani böyle gelmiş, böyle gider anlayışıyla yürütülebilecek bir faaliyet değildir. Müfredattan altyapıya, ölçme ve değerlendirme yöntemlerinden öğretmen gelişimine kadar eğitimin tüm boyutlarında yeniliğe açık olmak gerekiyor. Elbette her değişimin beraberinde getirdiği çeşitli zorluklar da oluyor. Fakat neticede ortaya çıkan katma değerin faydasını öğretmen ve öğrencilerimizle birlikte tüm millet ve memleket görüyor. Biz eğitimle ilgili reform çalışmalarımızı hep bu anlayışla hayata geçirdik. Günü kurtarmaya değil, geleceği inşa etmeye, geleceğe yön vermeye odaklandık. Kısa süreli çıkarların peşinde koşmak yerine ülkemiz ve milletimiz için en hayırlısını yapmanın çabası içinde olduk. Eğitime ilişkin her reformu, her kararı uzun istişareler neticesinde artısını, eksisini iyi hesap ederek tasarladık ve uyguladık. Öğretmenlerimizin altmış yıllık hayali olan öğretmenlik meslek kanununu da işte bu yaklaşımın bir hasılası olarak ortaya çıkardık. Bu kanunla amacımız sizler için mesleki gelişiminize katkı sunacak bir kariyer sistemi inşa ederken mali ve sosyal haklarınızı da iyileştirmekti. Kanun yürürlüğe girer girmez daha önüne arkasına getirdiği kazanımlara bakmadan birileri öğretmenlerimizi kışkırtmaya başladı. Tamamı yalan veya yanlış bilgilerle devletimizle öğretmenlerimiz arasına fitne sokmaya çalıştılar.
Boykot çağrıları yaparak kanunun getirdiği haklardan öğretmenlerimizin faydalanmasına mani olmak istediler. Ama öğretmenlerimiz bu kirli oyuna gelmedi. Devletimizin kendilerine sunduğu tarihi fırsata sahip çıkan öğretmenlerimiz, siyaset simsarlarına da gereken cevabı vermişlerdir. Şartları taşıyan öğretmenlerimizin yüzde doksan beşi kariyer sistemine başvurmuştur. Başvuruların yüzde doksan dokuzu eğitimlerini tamamlamış ve sınava girmiştir. Lisansüstü eğitim yapmış olan doksan dört bin sekiz yüz altmış üç öğretmenimiz ise sınavdan muaf tutulmuştur. Buradan kariyerlerine ve geleceklerine sahip çıkan tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Kanun kapsamında uzman ve baş öğretmen unvanı almaya hak kazanan öğretmen sayılarını bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Uzman öğretmenlik sınavına başvuran dört yüz otuz iki bin altı yüz yetmiş iki öğretmenimizin dört yüz yirmi iki bin üç yüz altmış sekizi sınavda başarılı oldu. Muaf tutulanlarla birlikte toplam beş yüz on altı bin dokuz yüz yetmiş dört öğretmenimiz uzman öğretmen olma hakkı kazandı. Baş öğretmenlik sınavına başvuran altmış sekiz bin altmış yedi uzman öğretmenimizin altmış altı bin dört yüz yirmi ikisi sınavda başarılı oldu. iki yüz elli yedi uzman öğretmenimiz ise doktora eğitimini tamamladıkları için sınavdan muaf tutulmuşlardır. Böylece altmış altı bin altı yüz yetmiş dokuz uzman öğretmenimiz baş öğretmen olma hakkını kazandı. Gerek kışkırtmalara prim vermedikleri, gerekse gösterdikleri üstün başarı dolayısıyla uzman ve baş öğretmenlerimizi tebrik ediyorum.
Milli Eğitim Bakanlığımızı da öğretmenlerimizin kazanımlarına kazanım katacak bu süreci süratli ve başarılı bir şekilde yönettiği için kutluyorum. Değerli misafirler, inşallah önümüzdeki dönemi hep birlikte Türkiye yüzyılı yaparak evlatlarımıza daha huzurlu, daha müreffeh bir ülke bırakacağız. Sözlerimi Maarif davamızın sembol isimlerinden Nurettin Topçu'nun şu cümleleriyle bitirmek istiyorum. Millet bünyesinde inkılaplar mekteple başlar ve her milletin kendine özel olan mektepleri vardır. Ademoğlunu beşikten alarak mezara kadar götürüp teslim eden dünyanın en büyük mesuliyetine sahip insan muallimlerdir. Evet, bugün şu muhteşem salonda bulunan her bir kardeşimin omuzlarında taşıdığı mesuliyetin bilinciyle hareket etmeyi sürdüreceğine inanıyorum. Bu vesileyle öğretmenlerimizden müteşekkil bu muhteşem koromuzu özellikle tebrik ediyorum. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Bu düşüncelerle bir kez daha yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nüzü yürekten tebrik ediyorum. Sağlık, afiyet, huzur içinde nice öğretmenler günlerine kavuşmanızı Rabbimden niyaz ediyorum. Daha ömürlerinin baharındayken teröre kurban verdiğimiz tüm şehit öğretmenlerimizi rahmetle yad ediyorum. Bu güzel buluşmaya katılarak soframızı şereflendirdiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Şahsınızda tüm öğretmenlerimize tekrar şükran ve minnet duygularımızı ifade ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de hitaplarından dolayı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı ve saygılarımızı arz ediyoruz ve zatı devletlerini bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz günün anısına hediye takdimimiz için efendim. Günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere bir kez daha Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer'i sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz Sayın Bakanım.
Efendim bizler de hediyemizin mahiyetinden bahsetmek isteriz. Hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem de siz kıymetli konuklarımıza bu hediyemiz, bu eser Hattat Ahmet Koç'a ait olan orijinal Celi Sülüs ayeti kerime Muhammed Suresi yedinci ayet meali: Ey iman edenler, eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder yazılıdır. Şu anda Sayın Cumhurbaşkanımıza Sayın Bakanımız tarafından takdim ediliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, yüksek müsaadelerinizle bir hediyemiz daha var efendim. Bu hediyemizde Türkiye'de eğitimin evrenselleşmesi ve Yeni Yönelimler adlı kitabımız Sayın Bakanımız tarafından Sayın Cumhurbaşkanımıza atfen yazılmış. Bugüne özel ilk nüshası yine Sayın Cumhurbaşkanımıza Sayın Bakanımız tarafından takdim ediliyor. Bir kez daha çok teşekkür ediyoruz.